İnsan kimi seviyorsa en çok onu anarmış. Dili en çok onu söylermiş. Kimi seviyorsa gözleri hep onu ararmış. Ben hep seni aradım. Seni söyledi dilim. Hep seni aradı gözlerim. Sana tutunmaktı istediğim. Her ezan sesinde buluştuğumda sendin. Söyle sevdiğim, sen mi beni çok sevdin, yoksa ben mi seni sevdim bilemedim. Seni neden mi sevdim, neden mi vazgeçemedim? Senle kuruyan dallarım çiçek açtı. Senle yüreğim tamdı. Senle hayallerim uçsuz bucaksızdı. Yüreğim seninle maviliklere kanat çırptı. İşte kalbim, işte kalbim böyle bir sevgiye nasıl duyarsız kalırdı? Aşk sonsuzdu ama sevincim kelebeğin ömrü kadardı. Sen sakın, sen sakın sevme benim sevdiğim gibi. Sen sakın beklediğim kadar bekleme. Özlediğim kadar özleme. Yollarıma bakma, su misali akma. Yanma ateşlerde, küle dönme, savrulma. Sakın benim sevdiğim kadar sevme. Geceyi gündüze verme. Canın yanar, yüreğin sızlar. Kala kalırsın bilmediğin yollarda. Kaybetme sakın kendini. Mina'da say yapar gibi. Oradan oraya koşma sakın, su arar gibi. Dönme kendi etrafında tavaf yapar gibi. Arama kaybettiğin seni. Yanma sakın, bir damla suya muhtaç olursun. Kerbela'da susuz kalırsın.